Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda the Cayo Perico Heist'inin son prep'ini yapacağız. Bu prep biraz kolay olduğu için e, tek yapmaya çalışacağım. E, prep'i almak için diğer videolarda bahsettiğim gibi denizaltımıza geliyoruz. Heist ekranına başına geçiyoruz. Şöyle E'mizi basalım.
You really spotted those helicopters, Capitan.
Bizim deli gene oralarda bir şey yapıyor yani, bilmiyorum.
One less heat-seeking missile to worry about, yes?
Weapon load görevimizi alıyoruz. Buradan agresör aldım. Accept dedim. Ee, hemen prep'imi aldım. Yukarı çıkıyorum. Yukarıda zaten benim e, operatörüm olacak. Opse, neyse adı. Ha, burada adı yok. Operatörüm yok. Hemen denizaltıma tekrar gireyim. Helikopter alayım. Öyle gidelim. Yoksa biraz sıkıntı olacak. Aynen şurada. Kral ne bakıyorsun? Sen oyalan orada. Buradan gideyim. Helikopterimi alayım. Çıkalım. Ama bu helikopter deniz altında güzel olmuş. Hem çıkmak için. Deniz altımıza şeyi koysak güzel olabilirdi bu arada. Operation koysak güzel olabilirdi. Bakalım sarı noktamız çok uzakta mı? Yok, çok uzakta değil. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim sarı noktamıza. Arkadaşlar önceki videolarımı beğendiyseniz aşağılarda yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Daha da videolar gelecektir. Daha da güzel videolar çekmeye çalışacaktır. Hızlıca sarı noktamıza geldik. Şurada. Ops, patlayacağız. Şeye, binaya çarptım. Burada ne yapacağız? Bakalım. Sarı noktama ineyim şöyle. Önceki videolarda hep bizimkiler kullandığı için biraz şey sıkıntısı çektim. Şuraya hemen minigun'ımla giriyorum. Şöyle. Son şurada bir kişi kaldı. Haritada da görüyorsunuz. Lan adam nereye gitti? Bunu da aldım. Sarı noktama giriyorum. Bakalım bizi içeride neler bekliyor. Sarı noktama girdim. Bu, burası bir tane şirket.
Gun locker somewhere.
Aa, ora patlamıyor. Şunu aldım. Aynaya sıktım. <laughs> İçeride ayna var. Şu köşede şunları aldım. Burayı da attım şöyle. Öf. Minigun süper ya. Seviyorum kendisini. Şöyle ikisini bir aldım. Lock, source of the gun locker. Bakalım içeride bizi ne bekliyor. Gun locker. Şuramızı açıyoruz arkadaşlar.
If it won't open, check for computer. These systems often have remote locking.
Dediğini bulduk. Hack laptop. Laptop'a eklememiz lazım. Laptop ekleyek baba. Bunlar bizim işimiz. Biliyorsunuz. Tık tık. Aynen. Neyi bulacağız? sıfır sıfır kırk altı bir. Çift sıfır kırk altı bir. Çift sıfır kırk altı bir. Çift sıfır kırk altı bir.
Did that work?
Buldum.
Can you open the locker now?
Yukarıdaki sayıları da yaptım. Şuramızda da açalım. Baba iç şurayı. Gizli bölme. Bizim şirkette de var. Al oradan.
Okay, it's one thing to get them, it is another thing to keep them.
Aldık. Hızlı bir şekilde ofisimize geçelim.
Get ready. You know, Capitan, in my youth, I would use personal weapons on operations such as this.
Ofisten çıkalım. Ofisimize geçelim. Ofisten çıkalım. Şöyle çıkalım.
Late twenties were a turbulent time for this reason. I learned my lesson. Nothing personal, nothing with receipts, nothing with history.
Şu iki tane helikopteri alayım.
Everything new, everything clean.
Diğeri nerede? Helikopterimi patlatma. Abi şanssızlığında bu kadar arkadaşlar. Ben hemen şuradan hemen kameraya giriyor. Anlamıyorum ki. Buradan mekanimizi arayalım. Gel baba.
You need something, huh? One of your rides?
Aynen. Şuradan
Let me know. I'll get back to it then.
operatörümüz yok. Böyle hemen şuradan cipe binelim. Cipte şey. Senin cip kilitli, Allah Allah. Arkadaşlar arabayı aldım. Operatörümüz yok. Ben buradan e, hızlı bir şekilde denizaltıma gideyim.
Operatörüm yok. Giderken de şuradan Most'u arayayım. Operatörümüzü alayım. Hem de size onu göstermiş olayım. Most, telefonumuzda Most Mert'leri arıyoruz.
M M I, we expect the unexpected.
Onu ararken çarptım. Operatörümüz buradaydı. Operatörümüzü sigortamızdan hallediyoruz.
I think we can do that.
Tamam. O birazdan olur. Şu an deniz altımıza gidelim. Kar modu da çok efsane. Arabalar çok güzel kayıyor. Tam modunda. Yani arkadaşlarınıza gidip eğlenebilirsiniz. Helikopterler bizi takip ediyor. Hatta ben şöyle haritadan bir tane Lester'ımı arayayım da haritadan kendimi sildireyim. Ha bu, bu sizde de mi oluyor böyle bir bug mı anlamadım ki. Hemen bir şey böyle te-, hep telefonu açtı, açtığımda şey geliyor. Lester'ı arayayım.
Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours.
Lester meşgul.
Do with
Onu kapatıyorum. Deniz altımıza geçelim. Hızlı bir şekilde. Hani bu yol biraz saçma geldi bana. Şuradan tekne tekne çağıracağım. Kar modu olduğu için de arabada iş gitmiyor ya var ya. Çok eğlenceli mod ama araba hiç gitmiyor. Heh. Şurada. Tamam. Şurada inelim. Helikopterleri patlattık. Şuradan servisten Kosatko'dan Ping'imizi de çağıralım. Ping'imiz de geldi. Baba siz hangi ara geldiniz ya? Lan şanssızlığın böylesi ya. Görüyorsunuz değil mi? Şunlarda da mermim kalmamış. Şunu da patlatayım. Tamam patlar olur. Şuradan ya onları aldık. Operatör, operatörümüz sigortaya gitti de. Ya çok şey var ya. Baba, çok sıkıntı. Neden bazukamız yok? Bazukamız olsa tık tık almıştık. Inventor, ammo, S M G değil, shotgun değil, sniper değil. Bunlar Even, R P G. Bakalım hangi R P G'miz geldi. Şuyunumuz geldi. Ha, bu da olur. Bunu tutturması biraz sıkıntı. Vallahi ben neden böyle R P G aldıysam. Atlattım. Sıra sende dostum, gel buraya.
Ama beni bir salın ya. Şunu, şuradan yemeğimizi de yiyelim, canımızı dolduralım. Yoksa tık diye ölüyoruz. Hadi armor giyelim bir tane de. Şu an uçaklar gelmiyor. Çok güzel. Düşürdüğümüz çantayı alalım. Nereye düşürdük? Aldım çantayı. Çağırdığımız botumuza binelim. Denizaltımıza geçelim. Şöyle geri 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 geri. Vira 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 vira. Böyle hızlı bir şekilde botumuzla denizaltımıza geçiyoruz. Ee, bu görevimizde normalde bir tane gösteriyor. Bakalım orada üç tane gördüm ben. Kaç tane görev yapacağız daha ee, bu prepimizde bilmiyorum. Denizaltımıza girince göreceğiz. Şöyle buraya park edelim. At bizi, at at. Heh. Şöyle suya girmeden denizaltımıza girelim. Bu görevimizin de sonuna geldik. Şöyle bakayım. Aynen. Accept diyeyim. E'ye basayım. Evet arkadaşlar. Ee, The Cayo Perico'nun bütün preplerini yaptık. Bu prepimizin de sonuna geldik. Ee, bundan sonra da The Cayo Perico'nun heist'ini e, yapacağız. Diğer videolarda gel gelecektir. Takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.